MHP lideri Devlet Bahçeli bazı aydınların imzaladığı bildiriye tepki gösterdi ve terörün siyasi partilerden veya aydınlardan destek görmemesi gerektiğini söyledi. Ankara Kitap Fuarı'nı gezdikten sonra Sultanahmet saldırısını da değerlendiren Bahçeli, Türkiye'nin bir terör alanı haline getirilmek istendiğini savundu.
Türkiye artık bir terör alanı haline çevrilmek istenmektedir. Gerekli tüm tedbirlerin alınması konusunda hükümete çok büyük sorumluluk düşmektedir.
Bizim çok değerli bir çalışmamız var. Kızma Mübarek diye de.
Ankara Kitap Fuarı'nı gezen MHP lideri Devlet Bahçeli, Sultanahmet saldırısını değerlendirdi. Bahçeli, faillerden birinin kısa sürede yakalanmasının hükümetin bu konudaki hassasiyetini gösterdiğini söyledi.
Suruç'ta başlayan, Ankara'da devam eden ve Sultanahmet'te de sürdürülmek istenen bu terör saldırganları ve bomba cinayetleri sürecini artık kesin olarak durdurmak lazımdır.
Bahçeli, bazı aydınların imzaladığı bildiriye ise sert tepki gösterdi.
Üniversitelerimizde hainlere destek veren zihniyeti çocuklarımızı emanet edemeyiz. Onun için YÖK üzerine düşeni yapması ve ayrıca da üniversite rektörlerinin bu konuda hassas olmaları lazım. Hainlere destek veren ve büyük çoğunluğu araştırma görevlisi ve yardımcı doçent olarak sıfat taşıyanların üniversiteye nasıl girdiklerinin araştırılması lazım.
Ankara Kitap Fuarı'nı gezen Bahçeli, İlber Ortaylı'nın bütün kitaplarını satın aldı. Ulus Devlet'in Geleceği, Türk Soykırımı isimli kitapları da satın alan Bahçeli, engelli bir yazarın tüm kitaplarını da satın aldı.